Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli izleyenlerimiz, cumanız mübarek olsun. Cenab-ı Allah gönül muratlarınızı ihsan eylesin. Korktuklarımızdan da bizi kurtarsın. Sıkıntılarımızın kısa zamanda tamamen sona ermesini Cenab-ı Allah nasip eylesin. Sıkıntılarımız hem ekonomik, hem sıhhatle ilgili, hem de dini hayatımızla ilgili oldu biliyorsunuz. Cumalardan mahrum kaldık. Teravihlerden mahrum kaldık. Ama bu bir gerçek. Bu şartlara rağmen, bu tedbirlere rağmen illa ben cuma kılacağım diye camilerin kapısına gitmeyi hiç doğru bulmadığımı tekraren söylemek istiyorum. Yatsılarda teravih kılacağız diye zorlamanın hiçbir manası yok. Elbette camilerde cemaatla teravih kılmak bizim için aranıp bulunmaz bir nimet. O zevki yaşamayan bilmez. Ama Cenab-ı Allah hikmeten bu sene bizi bundan mahrum etti ki kıymetini bilesiniz diye. Camilerimiz bir tarafa, Beytullah'ımız bile tavafsız kalmadı mı değerli izleyenlerimiz? Şu başımızı elimizin arasına alıp bir düşünelim. Evet, bana göre gayrimüslimlerin büyük hataları var. Savaşta bu kadar insanı öldürenler, petrol için insan kanına kıyanlar, zinayı suç olmaktan çıkaranlar, erkek erkeğe, kadın kadına evlenmeyi normal kabul edenler, bu dünyanın başına bu belayı ördüler. Ancak bizim de hatamız hiç yok değil. Bizim de günahımız hiç yok değil. Biz de bu cezayı hak etmemiş değiliz. Bana göre her iki tarafa da hataları hatırlatılmalı. Ve bu olaydan, hatalarımızdan vazgeçerek çıkabilmeliyiz. Bakın, yüz bin civarında insan ölünce dünya ayağa kalktı. Orta Doğu'da ölen insanın sayısı iki milyonu geçmiştir. Niye dünya ayağa kalkmadı hiç?
İnsanlar değişik ölçülere sahip oldular. Hak, adalet, insaniyet, insaf ortadan kalktı. Cenab-ı Allah da bu imtihanla bizi imtihan ediyor. Öyleyse başkası gereken dersi alır almaz, o onun işi. Biz de hatırlatacağız. Ve inşallah ümit ediyoruz ki bu tehlike geçtikten sonra insanlar bizim dinimizi de incelemeye alacaklar. Abdestini, gusülünü, namazını, orucunu, haccını, zekatını inceleyecekler. Yardım konusunda biz fevkalade güzel örnekler verdik. Diyecekler ki bunları bu yardım konusuna teşvik eden nedir? Dinleri. Öyleyse şu dini bir, bir de biz inceleyelim bakalım. Zor günde ekmeğinin yarısını komşuya vermek nedir? Bunu Alman, İngiliz bilmiyor değerli izleyenlerim. Biz biliriz, hem de veririz, hem de başkasını kendimize tercih ederiz. Bize bu duyguları dinimiz verdi. Öyleyse bu dini insanlığın gündemine getirmek de bizim görevimiz. Ancak ben bir şey söylüyordum, tekrar oraya dönmek istiyorum. Cuma'yı camide kılacağız diye, teravihi camide kılacağız diye, illa bizim dini hayatımıza engel konmasın diye sokağa çıkmak, camiye varmak, kapısında bağırmak, çağırmak doğru değil. Tedbirlere riayet edeceğiz. Kurallara uyacağız. Geçtikten sonra nimetimizin kıymetini bilip devam edeceğiz. Bu sene vereceklerimizi daha çok vereceğiz. Sadakamızı daha yüce tutacağız. Fidyelerimiz ve fıtralarımız var ya, onları asgari en azından vermekle yetinmeyeceğiz. Biliyorsunuz bir fıtra var. Zekattan da bahsedeceğim. Bugünkü ana konumuz infak olacak. Yani yardımlaşma, başkasına verme, veren el olma olacak. Ama zaman zaman fıtrayı anlatırken ya vakit kalmıyor, ya işin sonuna kalıyor, yeteri kadar anlaşılmıyor. Onun için fıtra ve fidyeyi başta anlatayım da geriye kalan zaman süresince zekattan da verme şekillerinden de bahsedeceğim. Sahurda işlemiş olmamız ayrı. Bu cuma sohbetimiz sahurdan farklı, izleyicilerimiz de farklı olduğunu düşünerek yine bugünün önemli konusunu gündemde tutmaya karar verdik. Fıtra, dinen zengin sayılan bütün Müslümanların evindeki kişi sayısı başınca fakirlere vermesi gereken miktarın adıdır. Miktar nedir biraz sonra söyleyeceğim.
Ama evi ve içindeki eşyası hariç, varsa bindiği otomobili hariç, bunun dışında seksen bir gram altın ki yaklaşık yirmi yedi bin lira ediyor bugünkü parayla. Altının gramını televizyondan öğrenip seksen bir ile çarparsanız nisap dediğimiz rakamı siz de bulabilirsiniz. Bu kadar menkul, gayrimenkul, nakit, çek, senet ne kadar alacağı varsa biriktirdiğinde bu miktarı tutuyorsa o kişi dinen zengindir ve fıtra vermekle yükümlüdür. Bakın, zekattaki zenginliğin hesaplanması ayrıdır. Biraz sonra onu arz edeceğim. İnsanın nice malları olur da zekata tabi olmadığı için, onlardan zekat vermek gerekmediği için zekat vermesi gerekmez. Ama fıtrada bütün mallar hesap edilir. Zekatta bir şart daha var. Bir malın zekatının farz olması için üzerinden bir yıl geçmesi gerekecek. Anlatacağım size ileride. Fıtır için, sadakayı fıtır için, fıtrayı vermek için malın üzerinden bir yıl geçme şartı da yok. İster dünden elde edilmiş olsun, ister bugün elde edilmiş olsun. Ramazan içinde bayramın güneşi doğmadan, bayram sabahının güneşi doğmadan bu meblağ elde edilmiş ise seksen bir gram altın karşılığı ev ve içindeki eşyamız, otomobilimiz hariç, bunların dışındaki mallar bu kadar tutuyorsa fıtrayı vermekle yükümlüyüz. Efendim, fıtrayı ne kadardan vereceğiz? Diyanet İşleri Başkanlığımızın ilan ettiği yirmi yedi bin lira en asgari fıtra demektir. En az demektir. Oysa ki herkes düşünecek. Bizim evde bir ay içerisinde mutfağa harcamamız ne kadar tutuyor? Şu kadar. Biz kaç kişiyiz? Üç kişi. Kişi başına ne düşüyor? Şu kadar. Peki onu otuza böldüğümüzde bir gün için ne düşüyor? Şu kadar. Öyleyse biz o miktardan vereceğiz. Bazı kardeşlerimiz bu hesabı yaptığında fert başına, kişi başına evdeki harcamanın elli bin lira, elli lira olduğunu görecek. elli liradan verecek. Bazısı yüz lira olduğunu görecek, yüz liradan verecek. Bazısı beş yüz liradan, bazısı bin liradan da verecek. Hem dahi üst sınırı için de bir sınır, bir had yok. Verebildiğin kadar verebilirsin.
Bunları verirken eğer alt sınırdan verirsek, dikkatinizi rica ediyorum. Alt sınırdan verirsek bu fıtrayı ikiye bölüp vermeyeceğiz. İki fakire vermeyeceğiz. Çünkü o fıtra hesaplanırken bir fakirin sabah akşam iki öğünlük karnını doyuracağı miktar olarak hesaplanmıştır. Bunu ikiye bölmeye kalkarsak vereceğimiz iki fakiri de doyurmamış oluruz. Ancak biz en azından asgarisinden vermiyoruz da yüz liradan veriyoruz, iki yüz liradan veriyoruz, beş yüz liradan veriyoruz fıtrayı. O büyük rakamları ikiye bölebiliriz, üçe de bölebiliriz. Çünkü böldüğümüz her bölüm bile bir fakiri sabahlı akşamlı doyurmaya yeter. Ölçümüz bu, hedefimiz bu olacak. Fıtra böyleyken bir de fidye var biliyorsunuz. Fidye neydi? Hastalığından dolayı orucunu tutamayan kardeşlerimizin her bir oruç günü için fakire vermesi gereken miktara da fidye diyoruz. Fidyenin miktarı eşittir fıtra. Fıtramızı, halk içindeki tabirle fitremizi kaç liradan vermişsek, bu sene yirmi dokuz oruç var, yirmi dokuzla çarpacak, tutamayan kardeşimiz, sıhhati müsait olmayan kardeşimiz o kadar meblağı fakirlere verecektir. Bunun adına da fidye diyoruz. Fidyeyi toptan da verebilir, ikiye üçe bölerek de verebilir, Ramazan'ın başında da verebilir, ortasında da verebilir, sonunda da verebilir. Hocam sonuna koymak tehlikeli olmaz mı? O zaman vasiyet edecektir. Ben bu sene orucumu tutamıyorum. Ramazan bittiğinde Allah vefat ettirirse, ömrüm bitmiş olursa haberiniz olsun ki fidyemi verin diye geride kalan mirasçılarına vasiyet etmiş olacak. Efendim dedim ki zekatın hesaplanması ayrı. Zekatta mallar ikiye ayrılacak. Zekata tabi olan mallar, zekata tabi olmayan mallar. Bir kişinin birden fazla dairesi varsa değeriyle zekata tabi değildir. Otomobili kendinin tamam. Bir de kamyonu var, taşımacılık yapıyor. Bu kişiyi zengin kılar ama o kamyonun değerinden zekat vermesi gerekmez. Fabrikası var. beş milyon arsasıyla, demirbaşıyla, makinalarıyla, üstündeki binasıyla elli milyon tutan fabrikası var. O fabrika o kişiyi zengin eder, zengin sayılır ama zekat vermesi gerekmez, ondan vermesi gerekmez.
Evlerin kiraları, nakil vasıtalarının kazançları, fabrikaların kazançları zekata tabidir. Bunlar toplandığı zaman seksen bir gram altın karşılığını tutuyorsa ve ilk defa ele geliyorsa, üzerinden de bir yıl geçmişse, işte o zaman o kişi onun zekatını vermekle sorumlu olur. O hangi yıl? Kameri yıl dediğimiz ay senesine göre hesaplanması gerekir. Niçin? Çünkü güneş senesine göre hesaplanırsa otuz üç senede bir sene fakire zekatımızı vermemiş oluruz. Zekat sohbetinde geniş geniş anlattım. Ama kısaca söyleyeyim. Eğer bazı kardeşlerimiz, hocam biz hesabımızı otuz bir on iki, aralığın otuz birine göre yapıyoruz. Envanterimizi ona göre çıkarıyoruz. Mevcutlarımızı ona göre tespit ediyoruz. Bir de Ramazan'da aynı malları sayma şansımız yok diyorsa, zekatını yüzde iki buçuk değil de yüzde iki nokta sekizden verirse o otuz üç yıldaki bir yıllık kaybı da önlemiş olur. Efendim, yüz bin liramız vardı. Üzerinden bir yıl geçti. Geçen sene de zekatını verdik onun. Bu sene on bir ay hiçbir iş yapamadık, bir karımız olmadı. on ikinci ayda sene dolmaya bir ay kala on bin lira daha kazandık. Bu on bin lirayı da bekletip gelecek sene mi zekatını vereceğiz? Yoksa yüz on bin liranın tamamının mı zekatını vereceğiz? Bizim ilk zengin olduğumuz gün bizim zekat günümüzdür. Herkes zekat gününü bir tespit etmesi lazım. Zekat günü nedir? Her Müslümanın seksen bir gram altına sahip olduğu güne zekat günü diyoruz. O güne göre malların değeri hesaplanacak. O günkü mevcut neyse, ister iki gün evvel kazanılmış olsun, ister iki ay evvel kazanılmış olsun, ister on gün evvel kazanılmış olsun, zekata tabi olacak. O günden üç gün evvel, iki gün evvel, bir gün evvel yapılan harcamalar da dışarı çıkmış olacak. Zekat günü elimizde ne varsa onun zekatını vereceğiz. Mallarımızın değerini, altınımız var da değerinden zekat vermek istiyoruz. T L olarak zekat vermek istiyoruz. Zekat gününde altınımızın gramı kaç liraysa ona göre hesap edeceğiz. on bin metre kumaşımız var. altı ay önce almıştık. bin liradan almıştık. Şimdi bin yüz lira ediyorsa zekat günündeki bin yüz lirasından, bin yüz liradan hesap edeceğiz. Zekat günü o kumaşın modası geçmiş, sekiz yüz liraya düşmüş, yedi yüz liraya düşmüş. Tamamen para etmez hale gelmiş. sekiz yüze düştüyse sekiz yüzden, yedi yüze düştüyse yedi yüzden, hiç para etmez hale geldiyse sıfırla hesap edeceğiz. Zekatı vermek için illa Ramazan'ı beklemek de şart değildir.
Ramazan gelmeden zekat günümüz ne zamansa o zaman verdiğimiz gibi Ramazan'da zekatımızı hesapladık. Bir hayli de rakam çıktı. iki yüz elli bin lira zekat vermemiz lazım. Ama bizim elimizde bu kadar nakit yok. Kolayı var. Zekat borcumuzu altın gramı cinsine çeviririz. Kaç gram altın benim zekat borcum var yazarız. Bir ay sonra bir fakire bir şey verdik, düşeriz. İki ay sonra on tane fakire birer ev kirası verdik, düşeriz. Bir, üç ay sonra bir e, fakirin çocuğunun okul parasını yatırdık, düşeriz. Ya da bazı fakir kardeşlerimize senenin tamamında kiralarını ben ödeyeceğim, müsaade et diye kirayı üstleniriz. Her ay kirasını ödeyip kaç gram altın yapıyorsa zekat borcumuzun altından düşeriz. Bir başka şekil söylüyorum. Bir zengin, zekat vermesi gereken bir Müslüman, bir fakir kardeşine bir kart verip, al kardeşim, bir ay boyunca bu kartın limiti bin lira. Bin liraya kadar harcayabilirsin, ben karşılayacağım diye verip o istediği şeyleri alarak mutfağını döndürmesi halinde, zenginin de o bin lirayı ödemesi halinde zekatından düşmesi, zekat hesabının altından onu düşmesi caizdir ve güzel de bir verme şekli olur. Çünkü bütün sene fakir, zenginlerden fakirlere para aktarımı devam etmiş olur. Fakirler de ihtiyaçlarını bütün sene boyunca karşılamış olur. Bazıları diyor ki fazla evlerin değerinden niye zekat verilmiyor? Adamın beş tane dairesi var. Birinde oturuyor, dördünü kiraya vermiş. Dört dairenin değeri neyse hepsini, hepsinden zekat versin. Böyle ayaküstü tekliflerle dini hüküm konulmaz. Eğer o dairelerin değerinden zekat verilecek olsaydı, dairelerin sahibi kiraya verirken önce o zekatı düşünecek, üstüne de kirayı koyacak ve öylece verecekti. Biz de o zekatı kiracıdan almış olacaktık. Bugün bin liraya oturan o zaman iki bin liraya oturacaktı kirada. Oysa ki bizim dinimiz değerinden zekat vermesi gerekmez diye diyerek kendi evini alma imkanına sahip olmayanlara barınma imkanı hazırladığı için o evin değerini zekat dışı tutmuş, kiracılar da daha ucuza oturur hale gelmiştir. Hükmü bilelim. Hayvancılıkla uğraşana dinimiz teşvik etmiş. kırk koyunda bir koyun ama yüz yirmiye kadar ikinci koyunu istemiyorum demiş. Niye? Hayvancılıkla uğraşın ki insanlar istifade etsin demiş. Bugün biz hayvancılığın önemini daha iyi anlamaya başladık. Bir tarım ülkesi olmamıza rağmen, bir hayvancılık ülkesi olmamıza rağmen çektiğimiz sıkıntılar hepinize malum. Kimse kokulu, tozlu, topraklı işi istemiyor.
Ya illa masa başı, bilgisayar başı iş istiyor. O zaman da işte tarımda sıkıntı çekiyoruz, hayvancılıkta sıkıntı çekiyoruz. Bizim dinimiz onlara özel teşvik koymuş, onu öyle bileceğiz. Zekat kar vergisi değildir, varlık vergisidir. Ne demek hocam? Geçen sene iki yüz bin liramız vardı, hiç kar etmedik. Hatta biraz da zarar ettik. yüz seksen bin liraya düştü. Yine vereceğiz. Devlet bugün vergiyi kardan aldığı için kar etmezsek zekat da vermemiz gerekmez zanneden kardeşlerimiz var. Hayır. seksen bir gram altın seviyesine ininceye kadar zarar da etsek yine zekatı vermeye devam edeceğiz. Efendim, zinet eşyalarının altın ve gümüş cinsinden olanları zekata tabidir. Yakut, inci, zümrüt gibi, mücevherat gibi taşlar zekata tabi değildir. Bu hüküm Hanefi mezhebine göredir. Şafii mezhebine göre zinet eşyalarının hiçbirisi zekata tabi değildir. Efendim benim otuz gram altınım var, nisaba ulaşmıyor. seksen bir gram dedik ya, nisap sınır. elli bin lira param var, düzeltiyorum. yirmi bin lira param var, o da ulaşmıyor. E bunların hepsini toplayacağız. beş yüz metrede dükkanda kumaş var, onu da toplayacağız. Zekata tabi olan bütün mallar toplanınca seksen bir gram altın seviyesini buluyorsa biz dinen zenginiz ve zekata tabi mal ise onun zekatını da vermemiz gerekir. Ama borçlarımız var. Borçları düşeceğiz. Hangi borçları düşeceğiz? Bir yıllık borçları düşeceğiz. Biz yüz yirmi aylığına, iki yüz kırk aylığına borçlanmış olabiliriz. Kendimize ev alırken, ilk oturacağımız evi alırken iki yüz aylığına borçlanmışız, ev almışız. Bir yıllığını düşüp elimizdeki paraya bakacağız. yetmiş beş bin lira paramız var. Bir yılda yirmi beş bin lira ödüyoruz. Geriye kalan elli bin liranın zekatını vereceğiz. Efendim ikinci daireyi almış bir kardeşimiz, oraya yüz bin lira da borcu var. Onu hiç düşmeyecek. Çünkü ikinci dairenin kendisi zekata tabi değil ki borcunu düşebilelim. Bir mala olan borcun mevcuttan düşebilmesi için o malın zekata tabi mallardan olması gerekir. Efendim, benim yüz gram altınım var. seksen bir gramı baraj dediniz hocam. Öyleyse geriye kalan on dokuz gramın mı zekatını vereceğim yoksa yüzün tamamını mı? Sınırı yukarıya açtıktan sonra tamamının zekatı verilecek. Sadece yukarıdaki miktarın değil. seksen bir gram her zaman muaf manasına gelmiyor. O zekat dışı manasına gelmiyor. Orayı aşınca tamamı zekata tabi.
Kumaşımın zekatını para olarak, paramın zekatını ayakkabı olarak, ayakkabı tüccarı da dükkandaki ayakkabıların zekatını çanta olarak, okul malzemesi olarak alıp verebilir mi? Caizdir. Malın kendi cinsinden zekat vermek caiz olduğu gibi bir malın zekatını başka cinsten vermek de caizdir. Müslüman bakacak hangisi verme açısından daha kolayına geliyorsa ve de fakirin hangisine daha çok ihtiyacı varsa onu verecek. Bu anlamda bakın harcama kartı vermek veya nakit vermek elbette daha sevaptır, elbette daha önemlidir. Çünkü fakir onu istediği şekilde harcayabilecek. Ama buna rağmen fakire ihtiyacı olan eşyayı da zekat olarak vermek caizdir. Bir fakire bir evi alıp tamamen zekat olarak verebilir miyiz? Verebiliriz. Eğer bizim zekatımız bir daire değeri kadar ise, fakirin de başka bir malı yok, evi, barkı yok. Biz bütün daireyi alıp ona zekatımıza mahsuben verebiliriz. İş anlaşılsın diye söylüyorum. kırk tane dairesi olan alıp satan, kiraya vermek için değil, satmak için yapan kişi de üç tane daire de olsa zekata tabi, iki daire de olsa zekata tabi. Niye? Çünkü o onun için ticaret malıdır. kırk tane dairesi olan bir dairesini fakire verir, zekatını vermiş olur. Efendim, haram maldan zekat gerekmez. Helalle haram karışık ise helal olan bölümün zekatının verilmesi gerekir. Bu, bu, bu karıştı diye tamamı zekat dışı bırakılmaz. Maaş gelirlerimiz var hocam. Bunların zekatını nasıl vereceğiz? Efendim, gelirin adının maaş olması, kira olması, miras olması önemli değil. Nereden geliyor olursa olsun. Bütçemize giriyor ya, bir havuzda toplanıyor ya, evet. Buradan da harcama yapıyoruz. Evet. Zekat günümüz geldiğinde, bizim zekat günümüz hangisi ise, on beş Ramazansa on beş Ramazan, bir Recep'se bir Recep, hangi günün ise nereden geldiğine bakmaksızın mevcuda bakacağız. Borçlarımızın bir yıllık olanını düşeceğiz, geriye kalanın zekatını vereceğiz. İlla maaşın zekatı diye ayrı bir şey yok. Toprak ürünleri de zekata tabidir. Gerek Anadolu'da toprak ürünleriyle geçinen kardeşlerimiz, gerek Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerde oturup köyünden toprak ürünü gelen kardeşlerimiz bunları zekata tabi değil zannetmesin.
Eğer toprak, e, toprak mahsulü yağmur suyuyla yetişiyorsa onda bir öşürle zekatı verecek. Öşür onda bir demek. Onda biri fakirlere verilecek. Yok, parayla sulanıyorsa yirmide biri fakirlere verilecek. Gübre gibi masraflar, ilaç gibi masraflar düşülüyorsa onda biri, düşmeden bütün elde edilen mahsulat kantara konuyorsa yirmide biri zekata tabi olacak. Toprak ürünlerinde altı yüz elli kilo muaf tutulacak. Onun üstündeki malların zekatı verilecek. Hayvanlarda kırk koyunda bir koyun dedik. yüz yirmiye kadar bir, yüz yirmi bir olunca iki, iki yüze kadar iki, iki yüz bir deyince üç, öyle gidecek. Büyükbaş hayvanlarda yirmi dokuza kadar zekat yok. otuz deyince iki yaşında bir dana verilecek. Zekatımızı vermeye vereceğiz de alan fakirde ne gibi şartlar olması gerekir? Bir, fakir olacak. Elindeki mevcut imkan seksen bir gram altın durumuna ulaşmamış olacak. İki, Müslüman olacak. Gayrimüslime zekat verilmez. Ama fakir ve Müslüman olması yeterlidir. İlla beş vakit namazında olması gerekmez. Bir kısım günahları işliyor olsa da zekat vermemize mani değildir. O günahların hesabını Allah'a o verir. Fakirde arayacağımız bir başka şey, anne baba, nine dede gibi bizim usulümüz olmayacak. Evladımız, evladımız evladı, evladımızın evladı gibi bizim neslimizden gelmiş olmayacak. Onun dışındaki damada, kayınpedere, amcaya, dayıya, teyzeye zekat vermek caizdir. İşçiye, memura, dula zekat verilir mi? Öğrenciye, askere zekat verilir mi hocam diye sormayın. Çünkü bunlar zekat vermede ölçü kabul edilmez. Öyle işçi var ki zengindir. Öyle memur var ki zengindir. Onların vermesi gerekir. Öyle yetim vardır ki zengindir. Öyle dul vardır ki büyük miras kalmıştır. Bunlar ölçü kabul edilmez. Fakirlik ölçüdür. Fakirin ev masrafını, eve olan borçlarını zekatımızla karşılarız. Ama içkiye ve kumara borçlanmış ise biz onu zekatımızla ödeyemeyiz. Biz bir zekatımızı verdik. Bir gün sonra zengin olsa bize zararı yoktur. Zekat verdiğimiz fakirden bir iş isteme hakkımız yoktur. Sadece fakir olduğu için Allah ona o hakkı tanımıştır. Bize bir hizmet vermesi gerekmez. Buluğa ermiş çocuklar, üniversiteli öğrenciler kendi mallarıyla zengin veya fakir sayılır. Babasının parasına bakmayız, kendine ait malı yoksa verebiliriz. Bir Müslüman zekat parasıyla bir başka Müslümanı hacca göndermesi caiz değildir. Umreye göndermesi caiz değildir. Hayrına gönderiyorsa göndersin olur. Ama e, zekat parasından gönderemez.
Fakire ulaştırılmak şartıyla derneklere, vakıflara zekatımızı verebiliriz. Diyanet Vakfı, Kızılay'ımız bunların başında gelir. Kartla, çekle zekat vermek caizdir. Camiye, yola, köprüye, çeşmeye zekat verilmez. Zekat verilirken niyet etmek şarttır ama söylemek gerekmez. Temlik, yani fakire mutlaka ulaştırmak da bir başka şartımızdır. Vergi veriyorum, zekat vermeme gerek yok diyenler var. Zekat veriyorum, ben vergi vermem diyenler var. Hayır, birbirine karıştırmayalım. Vergi devlete, zekat da fakire verilecektir. Bir fakire en çok seksen bir gram altına kadar zekat verebileceğiz. seksen bir gram altın değerine kadar, yirmi yedi bin liraya kadar zekat verebileceğiz. Onun üstünde verirsek onu zengin etmiş oluruz. Ama fakirin borcu varsa, elli bin lira evine borcu varsa yetmiş yedi bin liraya kadar verebiliriz. Çünkü yirmi yedi bin lira da onun hakkıdır. on beş bin lira olana on iki bin lira daha verebiliriz. yirmi bin lirası olana yedi bin lira daha verebiliriz. O gider harcar, biz de zekatımızdan takviye edebiliriz. Ama hepsini birden ve elinde varken ona yükletmemiz, bir fakire nisaptan fazla zekat vermemiz doğru değildir. Diğer fakirler sırada bekliyorlar, onlara da yetişmemiz lazım diyor. Cenab-ı Allah verdiklerimizi kabul eylesin, vereceklerimizi kolaylaştırsın. Hepinize hayırlı cumalar diliyor. Allah'a emanet olun diyorum. Sevgi ve saygılarımla.